Olay basit. Biz iki çocuk babası 46 yaşındaki Ümit Sedat Özcan'ı arıyoruz. Geçen Ekim ayında İstanbul Esenyurt'tan kayboluyor. Bugün abisi Özgür de aramızda. Gülşah, kardeşi misin?
Kardeşim Müge abla.
Tamam, abisi yazmışlar. Kardeşi fark etmez. Kardeşi, kuzeni Gülşah da burada. Gülşah, bugün seni daha iyi gördüm. He? Dün çok öfkeliydin. Bugün biraz daha sakin misin?
Ya abla şöyle söyleyeyim hani herkesten yani özellikle sizden, buradaki herkesten ya da Türkiye'den hani özür dilerim.
He.
İki şahsiyet hariç. Şöyle bir şey hani sanki tımarhaneden kaçmış bir deli stüdyoyu basmış gibi bir <laughs> girişim olmuş zaten.
<laughs> İzledin mi?
İzledim abla.
<laughs> Vallahi ben de şaşırdım.
Ay yıllardır...
Neden? Çünkü ben reklam arasında içerideydim. Tam böyle işte bitişe geldim ki burada bir şeyler oluyor. Vallahi ben de anlamadım yani.
Şimdi şöyle ablam...
Yılların öfkesi mi çıktı?
Yok yılların öfkesiyle alakası bir şey yok ablam. Ben yemin ettim çünkü. Bu olayla da alakası yok ama söylenen hani bu şeyler arasında söylenen bir yalan laf var. Ben yemin ettim. Ben yemin ettiğim zaman yaparım. Onun arkasında yaparım. Dedim ki bak o sesli mesajımı da sana da atarım.
Ne yemin ettin?
Sorun saklım gizlim yok. Dedim ki benim söylemediğim lafı gene söyledi deyip millet üstüme kışkırtıyorsun. Seni dedim Allah'a dua et. Ben ölene kadar, sen ölene kadar karşı karşıya getirmesin. Ordunun işi olsa öldürüleceğimi bilsem dedim. Seni dedim tekme tokat dalarım sana dedim.
Hangisine dedim bunu?
Teyzeme.
Teyzelere. Kız teyzelere denir mi öyle ya?
Ya ablam bak şimdi ağası değil.
Yaş var be hayatım, yaş yaş.
Annemin kız kardeşi teyzem değil mi? Bak bende şu vardır. Saygıyı hak eden kim olursa olsun saygı gösteririm. Saygıyı hak etmeyene de saygı göstermem ama saygısızlık da yapmam. Bak bu programı ilk işlediğin zaman ikinci günü VTR verildi ama akşamına verilmedi. Niye? 6 yaşındaki bir çocuk da öldürülerek öldü. Bunundaki de öldüren kimdi? Babaannesiyle halası amcası diye yapıldı. Doğru mu? Bunlar da babaanne, amca nasıl insanlar? Bunlara da mı şey yani amca babaanne diye saygı mı gösterelim? Ya hani bir insan büyük değil mi? Evet saygı göstereceksin ama değil.
Çok katılıyorum sana. Yani tabii ki sadece akrabamız olduğu için değil.
Ben yalana bak ben yalana söylüyorum. Benim söylediğim lafı bak bana dese de ki Gülşah sen küfür ettim. Ettim. Gülşah sana hakaret ettim. Ettim. Bak ben ettiklerimi inkar etmiyorum. Ama benim söylemediğim lafı bana söyleme. Ben bu iftirayı kaldıramıyorum.
Ne söyledin, ne söyledin söylemediler bilmiyoruz ki biz. Neyi söylemediğini söylediler.
Bak onu da söyleyeyim. Ben demişim ki yüzüne ama şey telefonda ben bütün çocukların kayınpederi. Ben bu lafı söylemedim. Bak söylesem Kur'an çarpsın söyledim derim. Bana de ki şu şu küfürleri etmiş. Ettim derim. Ettiğim bütün küfürleri de hani şurada söyle de gene derim ama bip bip diye gidecek. Bak onu da söyleyeyim.
Hı, etme o zaman.
Ben sizin programınızı niye aradım? Yalanlara katlanamadığım için aradım.
Ben kardeşimi, bak kardeşim, ben ablayım, kardeşimi savunmam lazım değil mi? Ben savunmam. Haklı kimse onun tarafındayım. Bunu beni tanıyan herkes bilir. Sen benim can ciğer dostum, bu da benim kanlı bıçaklı düşmanım olsun. Sen haksızsan bunun yanında durarım. İstersen beni dost bilme. Ama ben bunun yanında durarım. Çünkü ben Allah'a hesap vereceğim. Ben kardeşim öbür dünyada bu şey haksız yere burada savunsam öbür dünyada Allah'a nasıl hesap vereceğim? Hani Allah Allah diyorlar ya, ben namaz kılmıyorum doğru. Kur'an okumayı bilmiyorum, dinlerim. Ama ben ilk korktuğum şey kul hakkıdır. Ben yemem. Ben insanlar bak elimde avcumda yok şeyim.
Yani sen Ümit Sedat Özcan'ın kaybından Kubilay'ı suçlarlarken seni de mi aralarına kattıklarını düşünerek sinirlendin?
Hayır abla. Bak şimdi şöyle şunu da söyleyeyim.
Şimdi bak Gülşah'cığım bak bir şey söyleyeceğim.
Bak burada şey abiye de kızıyorum. Diyorum ki niye beni soktun?
Bak ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Heh söyle.
Şimdi tabii ki biz burada hani aileler bir araya geliyor. Yani konu geçtiğinde birileri geliyor.
Hı.
Ben anlarım tabii ki aile içinde hani geçmişten kalan sorunlar vardır da. Şimdi bu sorunların hepsinin çözülme yeri burası değil. Hani onun için gelseniz onun için çaba harcayacağız. Şu anda bizim konumuz, bak bizim konumuz Ümit Sedat Özcan'ın kaybı.
Ablam bak o olay olmu bak
Bu adam İstanbul'dan mı kaybolmuş artık, Karabük'ten mi kaybolmuş şu an bilmiyoruz. Kuvvetle muhtemel İstanbul'dan kaybolmuş değil mi? Şimdi yanında da kim var onun o sırada? Senin erkek kardeşin var. Benim anladığım kadarıyla Kubilay Güney var. Kubilay Güney de işte daha evvel de cezaevi geçmişi olan, senin de dediğin gibi
suç şey yüksek potansiyeli öyle gözüken bir yapı.
suç potansiyeli yüksek. O yüzden de onun da bir şey yapma ihtimali yüksek görülüyor ilk bakışta.
Hı hı.
Şimdi işin enteresan tarafı şu. Kubilay'la Ümit Sedat Özcan beraber kalırlarken, siz Ümit diyorsunuz ben de Ümit diyeyim. Ümit'le Kubilay yan yana kalırlarken Kubilay'ın Ümit'i dövdüğü.
Doğru.
Kubilay Ümit'i dövüyor ve buna da birçok da şahit var.
Herkes biliyor.
Aslında biraz bu bana Fatma ablanın olayını anlatıyor. Hani kardeşimi çiçek gibi suladık. Mehmet Karahan olayını anımsattı şimdi bantları da izlediğiniz zaman.
Hı hı.
Yani aslında bu bir gerçek. Kubilay Ümit'i dövüyor, evin arka odasında ona bakıyorlar iyileştirmek için ama iyileşti mi iyileşmedi mi? Sorun o şimdi. İyileştiyse nerede bu adam?
Heh.
Günlerdir yayın yapıyoruz. Gerçekten aile bekledi çünkü bir şey bu da yani. Bu da bir kısmet mi kısmetsizlik diye bakmıyorum ben. Her şeyin bir zamanı vardır.
Hı hı.
Onlar buraya geldiğinden beri o öldü, bu öldü. O kadar hızlı şeyler oldu ki acil şeyler hani günübirlik bir türlü yayına girememiştik. Şimdi fırsat bulduk.
Olabilir abla.
Şimdi ailede ben onlara da söylüyorum. 2 ay sonra kayıp başvurusunda bulunuyor. Burada hatalısınız mesela. O gün eğer kayıp başvurusunda bulunsaydınız ya da o hafta anladığım kadarıyla çok bağınız da yok. Hani o yüzden illaki o gün demiyorum ama siz 2 ay bekliyorsunuz kayıp başvurusu yapmanız için.
Ben Müge Hanım, ben köyde olduğum için yani ben son telefondan sonra o faturasını yatırmadığı zaman aramazdı beni.
Hani o son telefonda herhalde dedim başı dertte bir sıkıntısı var ki aramıyor. Ararım seni anne. Beni arama, başımı yakarsın, sıkıntılar azalsın seni ararım dediği mesajdan sonra ben oğlum aradım desem yalan söylerim çünkü.
Heh,
Hani ama ben onu hani belki telefonu kapanmıştır, faturasını ödeyememiştir, bir şey olmuştur. Bir derdiğine, birisine bir takışılı bir şey vardır diye hıştınmadım. Ya ben aradım desem yalan söylerim. Hani ama oğlum beni ne bak beni aramasın, beni aramasın, beni hiç aramasın, benimle problem olsun.
yani siz de aslında bize başvurduktan sonra, evet.
Onun 14 yaşında bir oğlu var. Haftada bir kere görüşürdü. Onu aramadan asla durmazdı. Onu arayın, bağlayın kardeşine, sorun. Bak arıyor mu aramıyor. En son okullar açılmadan önce aramış oğlumu. Oğlum bir ihtiyacın var mı? Babam dedi beni dedi okullar açılmadan aradı babaanne dedi. Oğlum bir ihtiyacın var mı? Geleyim mi? Yok baba, pantolona ihtiyacım. Onu da annem alacak. Seni inşallah sen bütün masrafım. Tamam oğlum alırım demiş. Ben ondan sonra babamın sesini duymadım dedi. Ben ondan yani kaygılanıyorum.
Yani aslında aileye atılan da bir mesaj var.
Hani
Gülpare Hanım şu anda diyor ki bana atılan o mesajı da oğlum atmadı kuvvetle muhtemel. Yani onu
Aynen öyle.
atmadı atmadı.
öldüren kişi ya da kişiler onun telefonunu kullanarak attılar.
Mesela o para istese direkt ister. Söyler çünkü.
Şimdi konumuz bu ve Gülşah da aslında bu işin neresinde? Anladığım kadarıyla bu iki kuzen, senin erkek kardeşin ve Ümit beraberler. Paraları da yok bunların. Ve senden de bir şekilde senden ve bir başkalarından da para almak istiyor. Aslında bir tek senden değil. Özlem'in de mesela eşinden istemişler.
Benden de istediler.
Özgür senden de istiyorlar. Yani bunlar şimdi sürekli etraftan da para istiyorlar.
Benden de istediler. Daha başka kişilerden de istediler.
Ha, ve insanlar da bunlar da illallah etmiş. Yani o nedenle böyle hani o gün kayboldu, ertesi gün bulunsun gibi tipler de değil bunlar. Sen de aynısını söylüyorsun. Yani hani Kubilay seni de aramasa aramadı, bilmem ne de aramadı.
Bak lafını bölüyor.
Çünkü başka bir tipler bunlar yani.
Laf.
Şimdi Gülşah da orada devreye giriyor. Ama Gülşah da görüyor Ümit'in dayak yediğini. Ve diyor ki Gülşah aslında benim kardeşimin yani değişik bir yapısı var. Psikopat gibi bir şey demişsin.
Hastalıktır. Abi, sosyopat diyorum ben ona.
Ne? Sosyopat. O yüzden de
Adam çünkü bir şeyi bir şeydi bak. Ne diyorum abla?
suç işlemeye eğilimli.
Ha, lafını şey yapmayayım.
Estağfurullah, buyur.
Mesela ne diyorum? Adamı dövmüş değil mi? Bana diyor ki abla dövdüm de diyor. Gerçekten bunun kimsesi yokmuş diyor. Bir Allah'ın kulu aramadı. Bir Allah'ın kulu gelip de abi neyin var diye bakmadı. Bak ben Özgür için bir şey demem uzakta.
Tamam da Gülşah sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi annesi, bak şimdi ailesi
Bak gene teyzem için de bir şey demiyorum
Ama
ilgilenmedi değil de onu da bırakalım ölsün değil yani, anlatabiliyor
uzakta.
seninle görüştük biz onda.
muyum?
Annen sen.
Annem kalp krizi geçirdiği zaman ben söyledim değil mi? Abi böyle böyle şeyleri var, böyle böyle şeyleri var.
Ben de sana sordum değil mi?
Bana söyle.
Abim nerede diye sordum değil mi? Sormuştum, evet sordum.
Yok değil. Ben şey dedim. Ha abim dedim benden para falan istedi.
Tamam neyse dağıtmayalım konuyu. Şimdi Soydan Uçar var.
Böyle böyle dedin.
Dün, tamam.
Beni 10 yılda dedin 2 kere arıyor dedi.
Bak dur şimdi.
Adam para için arıyordu. Ben sana hak verdim mi? Verdim.
Gülşah.
Doğru mu kardeşim?
Evet.
Gülşah. Dur şimdi.
Heh.
Çok konuyu karıştırmayalım. Şimdi dün bize biliyorsunuz programın sonunda bir ihbar geldi.
Hı hı.
Mesut Bey. Yani ismini vermek istemiyordu ama zaten Kubilay hemen söyledi. Dedik işte o arayan da Mesut dedi. Zaten beni Mesut da dedi, ben onu uyuşturucudan tutuklatmıştım. Yani ihbar ettim, onun yüzünden tutuklandı falan dedi. Aralarında anladığım kadarıyla bir problem var. Ve Mesut diyor ki beni tehdit ettiği için kendi dükkanımı da açmaya gidemiyorum yani. Bu tehlikeli bir tip diye iddia ediyor.
Beni de tehdit etti.
Şimdi bu kim ediyor?
Onun hep lafı tehdit ama kimseye bir şey yaptığı yok
O Kubilay. En
Kubilay mı?
yani.
son abimle görüntülü görüşmüştüm ben yani. Yanındaydı. İlla gelelim Aksaray'a ayağını mı sıkalım yani diyor. Hani para mevzusundan dolayı. Ben gönderememiştim o zaman durum yok diye.
Ha para istiyor, sen veremeyince illa gelip ayağına mı sıkalım diyor.
Çünkü yani ha iyi adam para istedi gönderemedi diye böyle oradan böyle artistli yani psikopat tipi ya. Konuşmalarından dolayı.
Ya konuşma tarzı öyle abla, doğru.
Yani
Ne kadar istediler en son senden para?
meblağı bilmiyorum yani bir meblağ yok. Yani acil bizim ben de yollayamamıştım yani. Ben de çünkü
Yollayamayınca da tehdit mi ettiler?
Ya Kubilay kendi için istetiyor sanmış. Onu bana Ümit abiyle beraber söylediler de neyse.
Şimdi bir dakika, bir dakika hayatım. Dur şunu bir bitireyim. Bir dakika durun Allah aşkınıza ya. Durun. Bak ben size bir şey söyleyeceğim. Gerçekten sizin aranızdaki mevzularla şu kadarcık ilgilenemiyorum şu anda. Ben sonra şu konu bitsin ilgileneyim. Ama şu andaki konu Ümit'e ne oldu? Şimdi bu dün ihbarcımız dedi ki ben işte böyle böyle tehlikeli bir tip falan filan. Ben de onun yüzünden yani senin kardeşin yüzünden dükkanı açamadığını iddia ediyor. Ve dedi ki iki kişi, ondan araba almak isteyen iki kişi adını da verdi. Soydan ve Muharrem evlerine gitmişler. Evlerine gittiklerinde de Ümit'i ölmüş görmüşler. Ben hatta dedim ki niye polise haber vermediler biliyorsunuz, bir daha tekrarlamayacağım. Şimdi biz bu iki kişiyle konuşmaya gittik dün. Soydan Uçar, ihbarcının adını verdiği galerici bizimle konuştu. Dedi ki Eylül ayında Kubilay'ın evine gittik. Arkadaşım Muharrem'le beraber gittik. Sedat'ın durumu ağır, her yanı şişmiş halde gördüğünü bana anlattı. Ben girip görmedim, ben hani öyle şeyleri görmek istemiyorum dedi adamcağız ama rahatsız oluyorum sonra dedi. Fakat gitti Muharrem gördüğünde durumu iyi değildi dedi. Kubilay aslında burada herkes kavga ediyor ama senin burada olup bunlara senin cevap vermen lazım arkadaşım yani. Bağlan sen de. Bak Soydan Bey az sonra yayınımızda olacak. Sen dün bu yayının ardından hemen Soydan Beylerin dükkanına da gitmişsin. Ne münasebet onu da anlayamadım. İsteyen istediğini söyler. Yani sen birilerine tehdit etmeye mi gittin bilmiyorum ama tehdit etmeye gittiysen bunlar karşı tarafı durdurmaz yani. Herkes söylüyorum Allah için şahitlik yapar. İnanan, vicdanı olan herkes Allah için bildiklerini gördüklerini söyler.
aynen öyle.
Soydan Bey bakın neler anlatıyor. Bir izleyelim sonra da yayına bağlanın. Kubilay Bey'i de bağlayın eğer bağlanıyorsa cevap versin.
Şüpheli şekilde ortadan kaybolan Ümit Sedat Özcan'la ilgili yayınımıza bağlanan tanık çarpıcı bir iddiada bulundu.
Kubilay Bey siz de dinleyin lütfen. Yani bu beyefendi diyor ki Kubilay ve Muharrem isimli kişiler 9. ayın 1'i ve 10'u arasında Kubilay'ın İstanbul'daki evine gelmiş. Sedat'ın cenazesini görünce Kubilay'ın evinden çıkmışlar. Bu anlattıklarınızı söylüyorum, doğru değil mi?
Evet.
Uyuşturucudan yakalatan da benim demişsiniz.
Yani Soydan'ın abisinin anlattığına göre evet aynen görmüşler.
Ölü mü görmüşler evde yoksa orası burası kesik mi görmüşler?
Öyle görmüşler Müge Hanım. Bu çocuk o kadar çok problemli bir çocuk ki ben şu an iş yerimi açamıyorum. İş yerimden kapattım, farklı bir yerlerdeyim. Çocuk sürekli tehdit ediyor. Karabük'te tehdit etmediği kimse yok ki.
Bu iddiada bahsi geçen kişilerden biri olan Soydan Uçar, araç almak için şüphelerin odağındaki kuzen Kubilay Güney ile pazarlığa oturdukları sırada Ümit Sedat Özcan'la alakalı duyduklarını anlattı.
Ben Sedat Özcan'ı ilk Kubilay'la birlikte Kubilay'ın kendisi benden araç satın aldı. 5. ayda falan ilk arabasını. Kendisi hanımı, Kubilay'ın hanımı birlikte Sedat Bey de vardı. Bunlarla noterde karşılaştık. Noterde ben aracın satışını verdim. Bunlar daha sonra gitti. Daha sonra 9. ayın başında onu gibi falan görmüş olduğu ilandaki arabamı istedi. Onu da telefonda pazarlığını yaptık ve ticaretimiz bitti telefonda. Kendisi abi benim hanımım doğum yapacak. Bir de hastamız var. Sedat'ı işte ismini bilmiyordum ben. Kuzenimi Suriyeliler dövdü. Ben bunun için gelemiyorum. Hatta görüntüde Sedat'ı bana gösterdi. Ağzı patlaktı. Gözleri iki tarafı da böyle burnuyla birlikte kararmış bir vaziyetteydi. Yani ben normal bir kavga olarak düşünmüştüm.
2022 yılının Eylül ayında Kubilay Güney'in evine arkadaşıyla giden Soydan Uçar, Ümit Sedat Özcan'ın darp edilmiş bir halde görüldüğünü söylüyor.
Muharrem Aktaş, ben, Kubilay'ın abisi Kürşat birlikte Kubilay'ın evine girdik. Eşi de vardı. Hatırladığım kadarıyla 9. ayın ya biri ya 9'u ya 10'u öyle hatırlıyorum. Sedat'ın durumunun nasıl olduğunu sorduğumda kendisi bana dedi ki abi yan odada yatıyor. Kendisini iyileştirmeye çalışıyoruz. Bakmak istersen geç hem seni bir görsün dedi. Ben de dedim hani beni öyle şeyler etkiliyor. Ben bakmak istemiyorum. Muharrem abi de görmek istedi. Muharrem abi girdi, gördü. Abi biz onun ilaçlarını falan aldık. Antibiyotini, kremlerini falan sürüyoruz. Kendisine gelir diye konuştu. Hanım da ona ilgileniyor dedi. Biz oradan çektik ve ayrıldık. Muharrem abiye sordum. Abi dedim adamın durumu nedir ne değildir sen gördün. Adam dedi ki işte abi senin her tarafı şiş kulağı falan. Kayıpsa da ne olduysa da başına ne geldiyse de bunu Allah'la o taraf bilir. Ben bilmem. Ben vicdanen rahatım.
Evet, Muharrem Bey günaydın. Soydan Bey pardon, Soydan Bey hattımızda değil mi? Hayır, bağlantıdaki kim? Ha, 10 dakikası var, anladım. Bir de bir anlaşabilsek o kadar güzel olacak ki hepiniz ayrı bir şey söylüyorsunuz. Kubilay Bey, az sonra yayınımızda olacak olan kim? Soydan Bey de yayınımızda olacakmış, röportajını izlediğiniz. Bir Muharrem görmüş diyor. Çok kötüydü durumu diyor. Sizin evinizde, hatta eşiniz de o evdeymiş. Sonrasında bu adam yani iyileşti de nereye gitti? İyileşti mi? Soru o. Aslında çok basit.
İşte söylediğimiz gibi yani bu adam iyileşti. Kremlerini mremlerini aldık, ilaçlarını kullandırdık. Yani zaten bu adam ondan sonra kardeşi oradaki Özgür Özcan'la da görüştü telefonda ve hani benim tehdit ettiğimi iddia ediyor ya ablacığım.
Hı hı.
Orada görüntülü konuşmuyordu. Kardeşi ondan para istedi ve o ona göndermedi diye ben ona tehdit etmedim. Şöyle imalı bir kelime kullandı. Abi sen Kubilay'la takıldığından beri sürekli para problemi yaşıyorsun. Yani ben sanki Sedat Özcan'ın parasını yiyormuşum, onu maddi sıkıntıya sokan benmişim imasıyla ve ben oradan telefonu aldım.
Aynen öyle. Doğru.
Dedim ki abi sen dedim ne demeye çalışıyorsun?
Şimdi bir dakika, konuları dağıtmayalım. Şimdi konum benim o değil. Bak sizin aile mevzularınız ayrı. Siz onu kendi...
Ama şimdi üzerime atılan yalancıya tek tek açık.
Bak siz kendi... Bir dakika. Benim konum o değil. Siz kendi aranızda onu halledin. Kuzensiniz siz. Yani bu program her şeyin bütün... Şimdi 5 yaşında çaldığımız misketlerden başlamayacağız. O değil. Konu şu. Sizin evinizde bu insanlar geliyorlar ve bu adamı yaralı halde görüyorlar. Diyorsunuz ki krem aldım, ilaç aldım. Nereden hangi kremi aldınız?
Nasıl yani ablacığım?
Nereden aldın? Hangi eczaneden ne kremi aldın?
Hangi eczaneden derken yani mahallemizdeki eczaneden.
Tamam yani hangi eczaneden? Şimdi arkadaşlarımı orada göndereceğim. Hangi eczane? Bana ismini ver. Bizim evin şurasında da ben şu eczaneye gideceğim. Ne kremi aldınız?
Vallahi ismini bilmiyorum ki ablacığım tam olarak.
Tamam, kim aldı kremi? Ne diye gittiniz eczaneye?
Vallahi
Bir şeyin kremini istediniz. Neyin kremini istediniz eczanede? Hastaneye götürdünüz, doktor reçetesini mi aldınız? Kendiniz gidip bir tane krem mi aldınız?
dudağındaki yara için yara kremi aldık.
Hı.
Zaten antibiyotik falan orada vardı.
Evdeki antibiyotikleri kullandınız.
Yani evdeki antibiyotik derken normal hani insanların kullanmış olduğu ne bileyim zararsız olan
Tamam ne?
ağrı kesici, şişlik indirici.
Hı.
Yani bunlar zaten benim
Yani herhangi bir
Eczaneden almadınız o
inkar ettiğim
doktorla
zaman.
şeyler değil ki ablacığım.
Eczaneden almadınız. Evden mi? Evdekileri mi kullandın?
Yok, eczaneden krem de alındı.
Tamam, hangi eczane? Kim aldı?
Dudağındaki yara için.
Tamam, kim aldı?
Allah onu ben mi aldım, eşim mi aldı tam olarak hatırlamıyorum ablacığım.
Ya siz ya eşiniz aldınız yani eczaneden.
Evet.
Tamam yani sizin en yakın eczaneden mi? Nereden? Bana bir tarif et. Ben şimdi göndereceğim. Ne almışsınız oradan? Çıkar onlar.
Vallahi ablacığım şimdi ne desem yalan olur. Zaten orada 2-3 tane eczane var.
Tamam o zaman beraber arkadaşlarla tarif edin size öğleden sonra nereden aldığınıza bakalım. Yani o kremleri kim tavsiye etti? Bu adam niye hastaneye gitmiyor?
Bir doktor tavsiyesi olmadığına göre bu kremleri kimden tavsiye aldınız yani?
Bir saniye, niye hastaneye götürmedini? Niye hastaneye götürmedin kuzenini?
Aynen, niye hastaneye götürmüyor?
Ablacığım bu adam zaten evden atıldığında anahtarını bile teslim etmeye gitmedi ki.
Hı. Bak. Bu adam dövmüşsün sen. Tamam zaten senin kuzenin şikayetçi olacak
Biz
O ellerin kırılsın
durum yok.
dövdüğümüzü inkar etmiyoruz Müge
inşallah.
Tamam, tamam ama şimdi dövmek var, dövmek var yani şimdi.
abla.
Bak dün kendi kız kardeşi ablam bile söyledi, Gülşah bile söyledi. Dövmek var, dövmek var. Bu adam dövüldü. Niye hastaneye götürmediniz? Niye yataklarda yatıyor? Muharrem arka odaya gidiyor, görüyor her tarafı şiş bilmem ne falan filan. Yani niye hastaneye gitmiyor bu adam?
Hastaneye düşecek kadar da değildi yani ablacığım. Vurduğumuz 4-5 tane tokat yani. Benim yani inkar et...
Ama öyle 4-5 tokatla da bir adam yıkılmaz yani 4-5 tane tokatla.
Adamın gözleri mosmormuş ya, yürüyemiyormuş.
Bu kadar hasta da yatak yorgan da yatmaz.
Vallahi
Yani 4-5 tokatla niye yatakta yatıyor?
Yatak yorgan yatmaz yani bu kadar basit bir tokatla.
sağlam sağlam 4-5 tane vurdu yani ablacığım, ne yalan söyleyeyim yani.
Sağlam
O ellerin
Tamam
dediğinizin
kırılsın inşallah.
sağlam dediğin ne?
Allah'ım inşallah.
manasını ben anlıyorum. Sağlam, sağlam burun dediğin zaman.
Bir dakika ben anlamıyorum Ram Bey. Sağlam dediğiniz ne? Sağlam vurdum ne demek?
Eli ağır Osmanlı tokadı yapıştırıyor ya.
Yani veya bir hiddetli vurdum yani.
Yok öyle şey.
Hiddetli vurdum. Peki bu adam yatağa düştü.
Yatağa düşmedi. O kendisi odadan dışarı çıkmıyordu.
Yatağa düşmediyse niye? Niye çıkmıyordu?
Çünkü ben onunla konuşmuyordum artık. Çünkü o benim evimdeyken yemeğini yer, suyunu içer, her şeyini yapar ama benimle aynı ortama girmezdi.